Misli.com Golden League 2022 Ahmet Çalık sezonunda Kenar Mahalle FK Erkan Hafriyat mücadelesiyle beraberiz. Kenar Mahalle FK geçtiğimiz hafta mağlubiyetle başladı lige. Erkan Hafriyat da güçlü rakibi Aktaş Mobilya'yı mağlup etmişti. Mahmut'un golleri vardı yine o maçta. Cem verdi pasını, pası tas geldi. Burak araya girdi. Furkan'ın önünde kaldı. Furkan şut açısı arıyor kendisine, vuramadı. Savunma vurdurtmadı orada. Cem yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Doğukan topu oyun alanı tuttu. Sıyrıldı rakibinden. Burak pasını verdi. Şimdi İlker. Orada taç. Mahmut'ta kaldı o top. Mahmut uzaklardan vurdu, kaleci Emre. Atan devamında Efe'de kaldı o top. Sürpriz bir şut geldi Mahmut'tan. Aktaş muhasebe maçında da çok uzak mesafeden üst direğe çarparak top ağlara gitmişti. Mahmut'un üstünde Cem savunmanın arkasında. Mahmut karşı karşıya. Kaleci Emre çıktı. Mahmut geçti. Emre bırakmadı. Emre bırakmadı orada. Ceza sahası dışında kalecinin elle müdahalesi var. Sarı kart görüyor Emre. Mahmut'a gol izni vermemişti orada. Sarı kartı gördü o pozisyonda Emre. Doğukan ve Yiğit orada baraja geçen isimler. Mahmut topun gerisinde. Hakemin işareti bekleniyor. Ceza alanı içerisinde Burak Rıdvan mücadelesine şahit oluyoruz. Arka tarafta Okan kendisini unutturdu. Ceza alanı bir hayli kalabalık. Hakem işaretini verdi. Mahmut çaprazda. Mahmut kesti orada. İlginç bir pozisyon, köşe vuruşu. El beklentisi vardı. Hakem elin kapalı olduğunu belirtti. Cem hemen kullandılar. Çaprazda Cem vurdu. Bir köşe vuruşu daha kullanacak Erkan Hafriyat. Mahmut'la. Mahmut döndü en geriye Süleyman. Tekrar Mahmut tek oynamak istedi. Pası tas geldi. Efe girdi orada topu araya. Efe dribling aldı. Efe uzaklardan vurdu. Cem'den döndü. Top tekrar Efe'nin önünde kaldı. Efe pası hatalı orada. Top yine Efe'ye geldi. Pas geldi orada. İlker'e gelir mi? Gelmedi. Taç atışını Kenar Mahalle FK kullandı şimdi. Arkada Hasan çıktı. Topun kontrolünü sağladı. Eliyle başlattı hemen. Rıdvan sıyrıldı rakibinden, pasını verdi. Mahmut karşı karşıya. Tekrar Rıdvan boş kale, topu çıkardı Emre. Emre topu çıkardı.
Hakem golü verdi mi? Hakem golü verdi. VAR kontrolü gelecek. Kenar mahalle takımı organize olmakta güçlük çekiyor. Maçın başından beri. Şimdi Okan.
Göster.
Verdi pasını. Burak'tan hata geldi. Mahmut çaprazdan vurdu. Emre çıkardı. Atak devam ediyor. Mahmut vurdu. Gol geldi. Mahmut vurdu. Gol geldi. Emre ilk şutta yine başarılıydı. Mahmut pozisyonu takip etti. Çok şık bir dokunuşla kaleci Emre'nin üzerinden topu boş ağlara gönderdi. Skoru 1-0'a getirdi. Çok iyi sıyrıldı rakiplerinden. Son hareketi yapamadı. Burak'la mücadelesi taç. Burak kullanıyor taç atışını. Kullandı. Yanlış taç atışı. Taç el değiştirdi orada. Şimdi Cem. Verdi pasını çaprazda Mahmut. Cem atladı. Furkan vurdu. Gol geldi. 2 oldu. Dar alanda güzel paslaşmalar. Cem topun üstüne atladı. Mahmut'un pasında Furkan gelişine düzgün bir vuruşla kaleci Emre'yi ikinci kez mağlup ettiler. Farkı 2'ye çıkardı Erkan Hafriyat. Şimdi top karşı karşıya 3 oldu. Orada Burak'ın hatası. Top bir anda Mahmut'un önünde kaldı. İçeriye çevirdi. Furkan'ın pasında Rıdvan topu boş ağlara gönderdi. 3-0 öne geçti. Erkan Hafriyat ard arda bulduğu iki golle farkı 3'e çıkardı Kenar Mahalle karşısında. Mücadele yeniden başladı. Şimdi Yiğit serbest vuruş. Köşe vuruşunu Kenar Mahalle takımı kullanacak. Gol arıyorlar. İlker. Ceza alanı kalabalık. İlker kaldırdı. Yiğit'i geçti o top. Mahmut savunmanın arkası bomboş. Rıdvan gole gidiyor. Mahmut yanına geldi. Mahmut'a bıraktı, attı, 4 oldu. Rıdvan bu kez Mahmut attırdı golü. Farkı 4'e çıkardı. Erkan Hafriyat takımı Kenar Mahalle karşısında. Emre taca gönderdi o topu.
Hemen kullandılar. Mahmut çaprazdan yine kaleye baktı. Yerden gönderdi Emre. Atan devamında Doğukan'dan hata geldi orada. Rıdvan indi çizgiye, açısını kaybetti. Döndü geriye. Orada Furkan'ın son dokunuşu rakibine pas oldu. Şimdi kontra atağa çıkabilecek mi? Kenar mahalle takımı 3'e 3 geliyor. Yiğit pasını verdi. Nusret arka tarafta İlker vurdu. Hasan çıkardı. Müthiş pozisyon. Nusret bir daha vurdu. Gol geldi. Gol geldi. 4-1 oldu skor. Nusret'in golüyle. Önce İlker vurdu. Hasan'dan müthiş bir kurtarış. Atan devamında Nusret topu önünde bulur bulmaz gelişi güzel bir vuruşla Hasan'ı mağlup etti. Farkı 3'e indirdi. Skor 4-1 oldu. Hasan'la oyun yeniden başlayacak. Kale vuruşunu kullandı. Orada Yiğit karşıladı. Arka tarafa Furkan karşı karşıya son dokunuşu yapamadı. Cem çok hızlı kullandı taç atışını. Furkan son dokunuşu yapamadı. Şimdi pas hatası geldi orada. Mahmut vurdu, gol geldi. Mahmut attı, gol geldi. Skor 5-1 oldu. Ahmet topun gerisinde. Ahmet çevirdi. Orada karşılayan isim Nusret. Şimdi Efe tuttu topu oyun alanında. Efe gitti rakibin üstüne, çekti sola doğru, pasını verdi. Nusret çaprazdan. O da sağa çekti. Top kaybı geldi orada. Hücumda organize olmakta çok zorlanıyor Kenar Mahalle takımı. Şimdi Ahmet. Kaptanlık pazbanında ikinci yarı onda. Süleyman terse Ahmet'i gördü. Ahmet çaprazdan attı fake'ini. Ahmet'ten güzel hareketler. Top hala Ahmet'te. Mahmut dokundu. Furkan çekti soluna. Vurdu, gol geldi. 6 oldu. Furkan soluna çeker çekmez yerden temiz bir vuruşla kaleci Emre'nin solundan topu ağlara gönderdi. Alt Cem. Efe. İlker sıyrıldı. Ayağından açtı orada. Top İlker'in önünde kaldı. Hakem düdüğünü çalmadı. Kaleciden de sıyrıldı. Vurdu, gol geldi. 6-2 oldu. 6-2 oldu.
Bura sizinkinin aynısı burayla indi top.
El itirazları var. Hakem VAR'a bakacağını söylüyor. Mahmut kullanacak taç atışını. Tekrar Mahmut. 8 oldu. Bu gol değil mi abi?
Skor 8-2 oldu. Şimdi Doğukan. Efe sıyrıldı rakibinden. İlker. İlker sıyrılamadı orada rakibinden. Mahmut'ta kaldı. Mahmut çaprazda. İlker gidiyor. Mahmut vurdu. Gol geldi. Müthiş bir gol. Mahmut file delindi mi? Delik miydi? Çok sert vurdu. 9-2 oldu skor. Efe pasını verdi. Nusret. Pas hatası geldi Nusret'ten. Cem'de kaldı o top. Ahmet verdi pasını. Mahmut çaprazda yine karşı karşıya attı fake'ini. Karşı karşıya vurdu. 10 oldu. Mahmut gollerine devam ediyor. Erkan Hafriyat gollerine devam ediyor. Farkı 8'e çıkardı. Kenar mahalle karşı. Emre kale vuruşunu kullanacak. Kenar mahallede kısa oynadı İlker. İlker ceza alanına doğru gönderdi. Kimse yok orada. Yiğit'in çok uzandı o top. Bir kez daha kale vuruşu kullanacak Hasan. Süleyman da o noktada. Kısa oynadı. Süleyman'dan pası kısa düştü. Nusret. Nusret vurdu. Hasan müthiş çıkardı. İki güzel hareket izledik. Nusret ve Hasan'dan. Köşe vuruşla devam edecek mücadele. Arka tarafta İlker. Topun kontrolünü sağladı. Şut açısını İlker vurdu yandan out. Çok sert vurdu İlker. Ahmet'le kullanacaklar kale vuruşunu. Şimdi orta sahada topu alan isim Furkan. Verdi pasını, Mahmut'un gerisinde kaldı o top. Mahmut yine bomboş savunmanın arkasında. Okan. Okan şut kaleye baktı. Okan yerden sert vurdu, out. Kenar mahallenin orta sahada savunmada bomboş. Erkan Hafriyat atağa çıkarken çok kolay atağa çıkıyor. Çok kolay kaleye gidiyor. Efe'de şimdi o top. Karşısında Mahmut var. Efe güzel hareketler, ortadaki boşluğu iyi değerlendirdi. Efe vurdu. Üstten out. Emre. Kale vuruşu kullanacak. Şimdi Okan. Hata geldi orada. Furkan topun sahibi oldu. Çevirdi içeriye. Mahmut'un uzağına düştü o top. Taç atışı Kenar mahalle takımının. Kime atacak Efe orada? Kimse yok. Şimdi Doğukan geldi. Emre uzun oynadı. O top Süleyman'a kadar geldi. Ahmet.
Ahmet pasını verdi. Mahmut dokundu. 11 oldu. 11-2 oldu skor. Şimdi Emre. Uzun bir top gönderdi. Süleyman Yiğit mücadelesi. Yiğit'te kaldı o top. Son müdahale Süleyman'dan. Köşe vuruşu kararı geldi orada. Yerden gönderdi. Cem karşıladı. İlker'den önce pasını ver şimdi Ahmet. Ahmet iyi sakladı topu. Tersi de iyi gördü. Furkan orada. Efe'nin müdahalesi var. Kaleci Emre. İlker. İlker vurdu kaleye, direkten dışarıya çıktı. Çok sert vurdu İlker. Ahmet. Şimdi Cem. Cem topu iyi taşıdı. Baktı kaleye. Verdi pasını şimdi Mahmut. Tekrar Cem. İçeride Furkan var. Döndü geriye. Mahmut gelişine vurdu. Furkan dokundu. 12 oldu. Fark 10'a çıktı. Mahmut'un pasında Cem hareketlendi. Mahmut boş kaleye gönderdi topu orada. 13 oldu. Erkan Hafriyat atmaya devam ediyor. Mahmut atmaya devam ediyor. Farkı 11'e çıkardılar. Son saniyeler mücadelede. Emre. Süleyman'da kaldı orada top. Cem pasını verdi Mahmut. Mahmut orada. Efe çok temiz aldı topu. Gerçekten güzel müdahaleyle aldı. Efe pasını verdi Yiğit. Tekrar Efe. İlker bomboş orada. Şimdi ona doğru top. Araya giren Okan, mücadelenin de sonuna geldik. Skor 13-2.